Aşk Mantık İntikam, yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Esra ve Ozan tekrar barışsın diyenler ve Ozan'ın Çağla'dan boşanmasını isteyenler, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümde, Ozan ne yaparsa yapsın, tüm çabalarına rağmen, Esra'yı tekrardan elde edebilmesi imkansız. Çünkü Esra, bu sefer Ozan'ı affetmemekte kararlıdır. Uzunca bir süre Antalya'ya gidiyor olmaları, hiçbir şeyi değiştirmeyecek, Çınar Ozan'ı Çağla'ya gönderecektir. O zaman bir süre evli kaldığı için, Esra'nın kararlarını değiştirmeyecek. Ancak Esra sınırlarını çizmiştir. Ozan Esra ikna edebilmesi çok zor olacak, maalesef, Ozan'ın işi baya zor ve Çınar acısını Ozan'dan çıkarmak için yeni oyunlar oynayacak. Çünkü Çınar'ın en büyük isteği Esra ile gidebilmektedir. Büyük bir savaş başlayacaktır. Ozan ve Çınar aralarında. Evet arkadaşlar, bir analizimizin sonuna geldik. Başka bir analizden hoşça kalın, kendinize iyi bakın.